Meydan mı verirdim bu ayrılığa? Bilseydim bu kadar zor olduğunu. Bilseydim dünyanın böyle karanlık. Bilseydim bu kadar dar olduğunu. Dilimden sıçrayan bir kıvıcımın, bilseydim bir anda kor olduğunu. Bilseydim şu anki gönül acımın Sen yokluğundan var olduğumu Boyun mu bitmezdim sistem etmene Bilseydim sükutun kar olduğumu Sebep mi olurdum dargın gitmene Bilseydim kötüydü sır olduğumu Bilseydim yüzümün dört mevsimi güz İçimin ağlayan nar olduğunu bilseydim odamın dört duvarı buz sensiz yatağımın kar olduğunu fırsat mı tanırdım bu dargınlığa bilseydim bu kadar zor oldu bilseydim cinallandığım karanlık bilseydim bilseydim dar darlı.